Ve şov başlıyor. Cine5 2000'li yıllara dopdolu gidiyor. Hollywood'un ve dünya sinemasının en iyi, en yeni filmleri, hasılat rekoru kıran yapımlar.
Günlüğü sadece 375 bin lira.
Türkiye'den ve dünyadan en önemli spor karşılaşmaları ve Galatasaray'ın maçları.
Günlüğü sadece 375 bin lira.
Dünyanın en çok seyredilen dizileri, çizgi filmler.
Günlüğü sadece 375 bin lira.
Dünyanın heyecanla beklediği özel geceler, sürpriz şovlar, konserler.
Günlüğü sadece 375 bin lira.
Hepsi Cine5'te evinizde. Cine5'in günlüğü sadece 375 bin lira. Üstelik dekoder bedava. Hemen arayın. 0212 355 55 55. Cine5.
Macera, heyecan ve stil. The Avengers. Tatlı Sert. Ralph Fiennes, Uma Thurman.
Don't wait for me.
Sean Connery, iklimlere hükmederek hayatı felç eden bir adam. Ve dünyayı kurtarmak için harekete geçen iki eski dost. Haftanın galası Tatlı Sert, Pazar gala gecesinde sadece Cine5'te.
Yeni Biskrem Dark. Biskrem bisküvisi. Üstünde nefis kakaolu bisküvi. İçinde erimiş Ülker çikolatası gizli.
Kırıntı yapma.
Yeni Elidor 3 aşamalı renk canlandırıcı seri saçlarınızı besleyerek ışıltısını ortaya çıkarır. Her saç rengi için ekstra parlaklık. Yeni Elidor renk canlandırıcı seri. Saç renginizin parlaklığıyla göz kamaştırın.
Bana bir şey olmaz deme. Okey mi?
Hadi gel kurtaralım.
Özgürce hareket etmeye bayılıyorum. Üstelik en özel günlerimde bile endişe duymuyorum.
Endişeye gerek yok. Yeni Carefree 4 kanallı. Sizi sadece yanlardan değil, önden ve arkadan da koruyacak benzersiz bir ped. Carefree 4 kanallı. Sızıntı yoksa endişe de yok.
I found a place full of charms, a magic world in my baby's arms. Her soft embrace like satin and lace.
Sizce hafif bir otomobil dayanıklı, küçük bir otomobil geniş olabilir mi?
Toyota Yaris. Mantık ötesi. Toyota hayatınızı değiştirir.
Sizce sıradan bir çamaşır suyuyla Domestos Ultra çamaşır suyu arasındaki fark nedir? Çok basit. Sıradan çamaşır suyu kirli yüzeyde hemen akıp gider. Oysa Domestos Ultra çamaşır suyu o kadar yoğun, o kadar güçlüdür ki yüzeyde daha uzun süre kalır, kirleri söker atar, evinizin her köşesinde %100 hijyen sağlar. Bundan da ötesi yapısındaki deterjan katkısıyla Domestos, sağlığınızı tehdit eden en zorlu kirleri bile kolayca yok eder. Gözünüz asla arkada kalmaz. Domestos Ultra Çamaşır Suyu evinizde %100 hijyen sağlar.
Anneler ve babalar, argodan ve şiddetten uzak program seyretmemizi istiyorsanız hemen Max TV'ye üye olun. Üstelik Max TV'de her gün bir saat İngilizce yayında var. Hadi hemen arayın. 0212 355 55 55 Max TV. Bu kanal bizim kanalımız.
Zekice yazılmış senaryosuyla yüksek tempolu müthiş bir aksiyon macera. Rapid Exchange. Zengin olmaya kararlı çılgın bir ekip. Servet taşıyan bir uçak. Ve havada müthiş bir soygun planı. 747 Cumartesi Cine5'te.